Kazandığı zaferlerle asırlar sonra bile tarihin en büyük denizcilerinden biri olarak anılan Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa. Asıl adı Hızır Reis olan Barbaros Hayrettin Paşa Midilli'de doğdu. Küçük yaşlarından itibaren Midilli, Selanik ve Eğriboz arasında ticaret yaptı. Ağabeyi Oruç Reis, kızıla çalan sakallarından dolayı Barbarossa olarak anılıyordu. Oruç Reis'in vefatının ardından Hızır Reis için de bu isim kullanılmaya devam etti. Hızır Reis ve Oruç Reis, Akdeniz Havzası'ndaki İspanya, Ceneviz ve Fransa'ya karşı kazandıkları başarılarla adlarını duyurdular. 1515'te ele geçirdikleri yüklü bir gemiyi dönemin Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'e hediye olarak gönderdiler. Böylelikle Osmanlı'nın da desteğini arkasına alan kardeşler Cezayir ve çevresini denetim altına aldı. Hızır Reis 1518'de Yavuz Sultan Selim'e bir elçi göndererek ele geçirilen toprakların Osmanlı eyaleti olarak kabulünü istedi. Bunun üzerine kendisine Beylerbeyi payesi ve Anadolu'dan asker toplama izni verildi. Yanı sıra padişah tarafından kendisine Hayrettin adı verildi. 1533'te Kanuni Sultan Süleyman tarafından payitahta davet edilen Hayrettin Paşa, Osmanlı Devleti'nin ilk kaptanı deryası oldu. Preveze Deniz Savaşı gibi galibiyetleriyle tarihin akışını değiştiren Barbaros, Osmanlı'nın Akdeniz'de üstünlük kurmasını sağladı. Osmanlı denizciliği Barbaros Hayrettin Paşa sayesinde gücünün zirvesine ulaştı. Bir kara imparatorluğu olan Osmanlı aynı zamanda açık denizlerde de etkinlik gösterdi. Tarihler 4 Temmuz 1546'yı gösterdiğinde Osmanlı tarihçileri önündeki sayfalara "Denizin reisi öldü" notunu düştüler.